Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim.
Halik abi fivem'i
Bugün hapishane bölüm bir. O lanet olsun pislikler. Beni buraya attılar. Allah kahretsin. Şınav çekmekten her yerim soldu. Arkadaşlar zombi... Oğlum zombi sunucusuna gel dedin, son geceler girdik. Ee?
Abi orada silah al silah.
Çok manyak tip yaptım ha. <laughs> Hapis... Ana! Lan Los Santos'u zombi basmış. Arkadaşlar bir mod girdik. Hocam direkt silah verdi bana. Hapishaneden çıktım şu an. Get out the weapon. Selamun aleyküm. Hocam diyor ki K bire dokuz K arayacağım. Tab inventory. Güvenli envanter alabiliyormuşum. Hocam efsane mod lan bu. Dur bakayım. Arkadaşlar bir girdik. Nereye geldik? Son geceler gözünü seveyim ya. Hocam anahtar mı arıyorum ilk başta? Press bir diyor.
Yok abi silah, silah alacaksın herhalde.
Almıyor. Dur bir dakika tab. Ha aşağı koyayım. Okey H bir Z bir mantığı. Tamam. Oy. Aldım hocam. Dışarıda zombiler var. Oğlum çok iyiymiş lan harbiden bu. Dur dur. Selamun aleyküm. Hey lanet olasılar. Buradan çıkacağımı söylemiştim size ha ahbaplar. yüz yıldır lanet olası cehennem gibi hapishanede kalıyorum. Allah kahretsin, yüz yıldır neler olmuş bu şehirde. Hocam çıktım dışarı. Aa lootlanıyor da. Dur aldım. Sonuçta neredesin kanka?
Abi ben base'teyim, seni de buraya getirecek.
Aldım. Ha tamam. Bu galiba tutorial gibi bir şey yapıyor.
Evet.
Kill and hosting in the escape. Tamam abi ben Escape from Tarkov oyuncusuyum abi, rahat ol. Lan nereye geldik oğlum?
Geldim.
Gel gel Halik, oyuna girdim.
Hangi sunucuya giriyoruz?
Neredeyiz hocam? Sunucuyu ver hemen. Halik böyle bir oyun yok.
Abi G-Life, G-Life.
G-Life dur bakayım.
Exit please. Hocam ben çıktım kardeşlerim, bu nasıl bir şey? Oo kaçırmışlar. Bir dakika, Dying Light gibi lan bu. Hocam biz burada iyi hayatta kalırız ha. Hayırdır lan siz? Bırakın lan. Bunlar kim lan? Selamünaleyküm çocuklar. Oğlum benim adım. Arkadaşlar karakterime bir tane isim bulalım. Şuna Barzo'ya bir tane isim bulun. Fena bir tipleme yaptım ha. Selamünaleyküm. Thank you so much for saving the with your lives. We really forget. What duty for us would you like us? Tamam geç abi. Eyvallah hadi kaçın lan buradan. Kaç. Kırmızı gözüküyor kardeşlerim ama. Lan arabayı bana mı verselerdi acaba? Yürüyün. Hocam ben hapishaneden çıktım bu arada. Bir map'e bakmak istiyorum. Red zone bölgeleri var. Son geceler benim bitti bu arada. Aa beni götürüyorlar lan. Lan ne güzel yapmışlar.
Arabamı çalıyor.
Kim çalıyor kardeşim? Dur sen neredesin kanka? Bak bu arada ben sabaha kadar loot kasarım bu zombi modunda. Bak ben çok severim böyle şeyleri. Hocam beni bir yere götürüyorlar ha.
Vallahi bir yere gidiyorum ben. Malik attık, atsana A L sunucuyu.
Fivem güncelleniyor hocam, giriyorum.
Karakter bir Private World. Millet birbirini vuruyor. Oha, loot alanı falan var kanka. Oğlum G T A'yı özlemişim ha. Ama roleplay değil abi, aman. Dur devam. Oğlum nereye geldik lan? Hocam voice chat'iniz açık mı? Ha bak diyor ki teleport back safe zone. Teleport sistemi varmış abi safe zone'a. You can spawn visual using in your inventory holding visuals. Hadi abi gel gel. Neredesiniz hocam siz şimdi? Son geceler yaptın mı?
Abi biriyle kavga ediyor.
Sen kavganı et kanka. <laughs> Aha.
Abi ma- mafya aracı çaldı bu adamlar.
Dur dur süper. Hocam zaten araç çok önemli. Full farm yapacağız. Çıktım ben. Vallahi çıktım. Yat lan aşağı.
Sen geldin mi abi güvenli bölgeye?
Hocam dur, E'ye basarak bir şeyler buldum diyor. Military rifle buldum oğlum. Aa, level sistemi de var.
Abi
Hocam neredesin?
gelip beni öldür ya, hiçbir şeyim yok. İtem gelsin abi.
Miniş base'teyim ben. Üstümüze böyle böyle zombiler gelecek.
Hangi base'desin?
Kanka bir saniye dur. Yat aşağı oğlum.
Minage mi?
Aha aynen. O kırmızı yerdeyim kanka. Armor buldum. Burada hayatta kalacağız.
Kırmızı depo mu abi?
Evet evet kırmızı depo.
Tamam ben Minage'deyim abi, gel.
Tamam tamam dur, military rifle. Güvenli yere atalım. Hocam. Ben araba buldum. Tamam. Arabayı buldum. Ulan gene her fivem'e girdiğimizde bize bu arabayı verirlerdi anasını. Aile paketi diye.
Abi E S C'den tam nerede olduğunu söylesene.
Balır. Hocam hemen söylüyorum bekle. Oyunda telefon. Kanka sen neredesin şu an? Sen bana söylesene nerede olduğunu.
Abi ben en sağdaki kırmızı base'teyim. Sağ alttaki.
E tamam ben de, e ben de oradayım hocam.
E ben göremiyorum abi seni.
Mini space. Dur geliyorum. Önüne doğru geliyorum kanka. Zombiler koşuyor. Neredesin sen?
Ben girişteyim.
Tamam ben de girişteyim.
Yoksun abi.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? En sağ alttakindesin. Dur dur. Üst tarafın girişindesin galiba. Tamam safe zone'dayım hocam.
Sen kapı oda mısın abi?
Tamam tamam safe zone'dayım şu an. Dur anladım nerede olduğunu. Oo baksana lan N P C. Bu sen misin?
Benim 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 gel abi bin.
Ha bu benim bu benim bu benim. <laughs> Gel gel.
Bin abi bin, mafya aracı.
Dur bir dakika, bunu envantere koyabiliyor mu kanka bir daha?
Abi şu adam sahibi geldi çabuk.
Bu sahibi mi? Kaç kaç. Kanka eşkalini al.
Evet.
Eşkali sıfatını. Dön dön dön. Aşağı doğru in kanka, hiçbir şey olmaz. Geliyor. Vuralım kanka.
Silahım yok abi.
Benim var benim var. Benim bir sürü silah var kanka, ben aşağı uçtum. Aşağı uçtum kanka, geliyorum ben. Bekle dur. Bir dakika, biz şimdi bunu alabiliyor muyuz kanki? Bunu envantere nasıl alacağım ben?
Ne abi?
Envanteri nasıl alacağım? Arabayı.
Ne almak istiyorsun? E, bilmiyorum.
Ara Onun vardı bir tuşu vardı.
Tabda olması gerekiyor.
Onun bir tuşu var. Hocam bu ne? Zombi kaynıyor. Al beni, al beni, al beni.
Abi silahlı sen misin?
Al beni. Dur orada.
Neredesin?
Geldim geldim, beyazlı benim.
Abi göremiyorum.
Selamünaleyküm. Geldim bak. Bas. Dönüyor, araba sıkıyor, adam sıkıyor.
Abi vur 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 motorlu. Motorlu.
Drive-by yok, drive-by yok. Hocam ölürüz, ölürüz, ölürüz.
Abi var var.
Adam intikama gelmiş kanka. İndir beni.
İn abi in. Ardı yemek.
Öl öldü. Dead.
Helal be.
Öldü.
Abi onun silahı lazım bana.
Kanka bir dakika dur dur, silahını alacağım kanka, buradan katlıya katlıya gidelim. Hali girdin mi?
Allah hocam deniyorum ya, hata falan veriyor.
Ha, tamam. Oo!
Çözmeye çalışıyorum.
Bu ne lan?
Abi bana da hiçbir şey yok.
Bu ne lan? Hocam flare gun'ı var, gel al şunu. Flare gun'ı al.
Abi envanter nasıl ekliyorsun? Ha, ekledim.
Tap. Hocam çabuk.
Aldım silahını.
Level kasmamız lazım. Pardon. Level kasmamız lazım hocam. Hocam güvenli envanteri alayım şunları. Alınmıyor, alınıyor.
Gel abi gel gidelim.
Hocam bir sürü loot çıktı.
Zom malikaneye malikaneye abi gel gel.
Malikaneye gidelim. Dur. Geldim. Geldim geldim. Bekle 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 bekle. Sür hocam bizim malikaneye. Hepsi hocam. O adamın ismini alsaydık ya. Hocam rütbe sistemi de var.
İşaret at abi malikane.
Tamam hocam. Hocam bizim Fadıl'ın malikaneye git hemen şurası. Abi ben bir taba bakayım bir dakika. Uy bu ne lan? Heavy shotgun. Hocam bunları satacağız işte. Teaser. Grenade. Revolver hocam. Fadıl'ın emaneti hayırlı uğurlu olsun. Fadıl'ın emanetini buldum. Kardeşim zombi sunucuları sarıyormuş ya. Siz oynuyorsunuz mu? Sar kanka, ben efsaneyim şu an. Güvenli envanter aldım.
Abi benim tipe baksana be.
Adı, adı ne sunucunun?
Ölsem de sıkıntı yok. Hocam sunucun
G-Life.
G ne?
Amerikan sunucusu hocam. G-Life Amerikan.
G
E U yazıyor abi, görürsün onu.
Ha, bir tane mi alabiliyoruz arkadaşlar? Revolver'ı... Allah Allah, revolver'ı takamıyorum bire ya.
Abi çantanı alıp çantandan takacaksın. Güvenli envanterden takamıyorsun.
Ha, okey tamam. Mantıklı. Tamam hocam aldım ben bunu. Heavy shotgun. Carbine. Hocam bayağı şeyimiz var. Drive-by yok sunucuda. Bas hocam. Şimdi zombilerle level kasıyoruz.
Abi Guzman arkamızda geliyor.
Hocam dur şimdi onu boş ver de. Hocam bak şey mekanı var. Oo, kill leader var. Hocam.
Abi gitmeye hiçbir şeyimiz yok.
Hayır hocam bak on tane kill diyor, bir şey diyor. Seni bildiğin moda sokuyor. <laughs>
Hayır abi orada on tane kirli adam duruyor.
Tamam biraz level kasalım kanka.
Onu kesersek.
Yürü yürü yürü. Kanka biz böyle işinden geçeriz, sen rahat ol. Millet birbirini full vuruyor.
Abi benim, benim tipim mafya patronu gibi abi.
<laughs> Bas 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 bas. Halik buldu mu sunucuyu? Hocam bırak yeni araca geçelim, gözünü seveyim.
Allah P P'si çıkıyor ya. Normale çıkmıyor.
Geçti abi.
Tekeri gitmiş abi.
Abi zombi E yaz. Zombi E.
Hocam Revolter var. John Cent elli beş armorlu araç buldum hocam, hayırlı olsun.
Geç abi geç, malikaneye sür. Oğlum bu neymiş ya? Hocam böyle loot yapan adamları bulsak var ya içinden geçeriz.
Abi bu aracı üstüme nasıl alacağım?
Hocam vallahi bir, onun bir tuşu vardı ama. Baksana ağaç paketi var burada. Girsen hocam. Aman hocam aman. Savaştasın, eğer bağlantı kesilirse ölürsün. Tamam kanka bekle. Ana. Hey lanet olası Fadıl Delioğlu neredesin? Ne ola araç gitti. İzle hocam benim aracı şimdi. Bak bak zırhlı araç.
Neyse abi o. Takım atabiliyor mu abi?
Abi hiç bilmiyorum dur. Spamming Kong I D. Hocam bekle. Hocam burası güvenli mi? Hah. Bir dakika.
Basacaklar abi zombileri.
Basın basın. Arabanın üstüne çıkalım. Military sıfır sıfır kullandın. Tamam. Gelsin. Bunlara büyük ihtimalle şey de alacağız kanki. Mermi falan da alınıyor buna. Hayda ulan ne toplantılar yaptık burada be. Hey gidi günler.
Aa iki açık mı Ali gari?
Açık mı? Koş koş. Zombiler bassın. Hey lanet olası pis. Aga be. Oğlum eskiler geldi lan aklıma. Hocam buraya zombi gel.
Aa sol S M G.
Hocam adam basalım ya. Gel gel gözünü seveyim.
Geliyor abi.
Zombiler nerede?
Vuruyorum ben. Geliyor hepsi.
Allah Allah bana gelmiyor. Ha geliyor gördüm. Oy revolver fena. Hocam bununla level kasmak güzel bak, mantıklı. Bir Revli G T C buldun. Hocam bunları galiba satıyorsun. N P C yerine satılıyor bunlar.
Evet satabiliyoruz.
Airdrop geliyor, haritanı kontrol et. Yürü lan. Yusuf bizim işimiz bu. I am Fortnite player.
Abi dur.
Koş koş koş.
Geçiyorum şoför.
Gel. Arabama gel. Haritayı kontrol et hocam.
Abi troller malikane içinde vuruyordu yani.
Hocam neredesin? Neredesin? Acil gel.
Aklıma geldi. Ben süreyim mi abi?
Acil gel. Gel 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 gel. Haritaya bak sen. İşaret at. Bak haritaya, airdrop.
Haritada gözükmüyor.
Hocam A W P falan çık.
Aa buldum.
Yürü.
Yo bulamadım.
Para katlarız.
Yazmıyor ki abi airdrop diye.
Hocam haritayı kontrol et ne demek lan? Free mi bakacağız acaba?
Aa şurada. Abi şurada bir kırmızı nokta çıktı ha.
Helikopter helikopter helikopter.
Sonra gitti.
Gördüm gördüm helikopter bak. Sola bak. Kasaba, üst kasaba. Airdrop geldi.
O mu ki? Nasıl indireceğiz abi?
Oğlum helikopter işte takip et diyor. Atacak bir yere.
Ha, düz yoldan tamam.
Dur.
Şu taraflarda falan.
Sen beni kontrol ettir tamam. Yürü yürü yürü.
Abi hayır şehre git şehre git.
Niye lan?
Şehre uçuyor. Şehre uçuyor.
Tamam. Sen bana söyle abi.
Ben yukarıda helikoptere bakacağım atacak mı atmayacak mı.
Ben şunları aldım direkt.
Nasıl gireceğim lan? X bu ne?
Skip de hocam, oradan şey oynuyorsun, film sahnesi geçiyor.
Tamam hangisi? Battle Royale. Li-
E, soldaki soldaki soldaki.
Yok yok şey normal. Ambition mı Ambition mı ne?
Tamam.
Gel hocam seni de alırız. Neredesin sen şimdi şey? Girdin mi Halek?
Girdim hapishanedeyim.
Hastane şeyini oynayacaksın. Oyna onu. Oradan çık, silahlar al.
Abi bekle bir.
Söyle hocam airdrop.
Bekle bekle daha gidiyor.
Tamam ben de bakayım.
Görmemiz lazım işte.
Oo, hocam belki de attı. Gidiyorum. Airdrop sistemi çok iyi lan. <laughs> Bunun belli bölgeleri var. İnsanlar orada yaşıyor hocam. Buralar bomboş. Bak F P S de çok güzel. Bak hocam nerede? Geldik vallahi.
Bekle abi üstümüzde.
Vallahi geldik.
Üstümüzde.
Tam kaçırmayalım. Galatalı Malikanesi'ne geldik şu an.
Bekle abi bekle bekle bakalım havaya. Dur bir.
Sağdan geliyor. Buradan geliyor bak.
Bir dakika abi.
Tamam. Hocam inmeseydin ya.
Abi şu mu acaba ya?
Oo, gel gel gel. Oh. Yok lan o değil. Sağda kaldı. Oymuş, oymuş.
Oo evet o.
Kaçırma. Nasıl bakacağız buna?
Atmadı atmadı da. Ben bakıyorum yukarı.
Yukarı bakabiliyorsan bak.
Bakıyor.
Bak kanka. O bizi vuran tırrayı vuracağım hocam. Sen rahat ol. Artist yapmışlar son gecelere. Beni de çağırdı. Arkadan yüklüydü fivem. Dedik girelim. Nerede abi?
Abi sağa gidiyor şu anda atmadı.
Nasıl atmadı abi? Belki de haritada atacak. Gördüm. Emin misin hocam? F on altı ile airdrop atıyor adam. Allah Allah.
Atmadı abi.
Belki de attı abi. Bir yerlerde aşırı fight dönüyor hocam. Kill yerine gidelim. Aşırı bak item kaldırırız oradan. Duydun mu sesi?
Aa, dur abi dur dur vurak.
Hocam, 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 hocam. Aa, Fortnite dansı yapıyor lan. Bir it. Bir it ha. Öldüm. Oh my god, adam da M P.
Lan o hile bu hile ya.
Yok iyi de değil hocam, adam şey. Hocam adam dans ediyor hocam. Her şeyimiz gitti mi? Güvenle tam neyse. Buradan doğmamız iyi oldu. Hocam bir bakalım şimdi oyunda ne satılıyor?
Abi silah veriyor zaten ya.
Oyunda ne satılıyor hocam? Ne bu? Güvenli envanter.
Bizim gidiyor abi burada.
Ha çanta şeyimiz var. Dur. Hocam bu neci? Gel gel bir şeyler satıyor bak. Eşya satmak istiyorum. Eşya almak istiyorum. Ha. <gasps> Bu ne lan? Kaç milyon oğlum bunlar? Katana var hocam, katana. Vallahi katana var. Eşya satmak istiyorum. Eşya satabiliyoruz. Tamam. Bu silah satıcısı.
Gel abi adam vurak ya.
I want to... Oo hocam.
Airdrop atmış.
Nasıl? Yürü.
atmış map atmış.
Yürü. Araban nerede lan? Lan bu mu?
<laughs> Gel abi.
<laughs> Recep İvedik arabası. Yürü hocam. Hocam ben bir grenade.
Bak abi map'e bak map'e.
Dur heavy shotgun.
Çok yakın ha.
Yürü yürü. Yürü hocam, el bombasını aldım. Bas. Bakayım. Yürü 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 yürü. İçimizden geçecekler.
Dün craft yaptığımız yerde herhalde.
Hocam millet birbirini yesin. İlk günden silah katladık. Yürü. İlk günden silah katladık. <laughs> Hali girdin mi? Yaptın mı?
Allah bir şeyler oluyor ama dur bakayım.
Yaptın mı oğlum? Zombileri vurdun mu dışarı çıkıyorsun.
Hiçbir şey yapmadım. Takılıyorum şu an. Değişik bir yerdeyim.
Oğlum.
Arıyorum.
Abi map'teki airdrop'a gelsin arabanla.
Dur oğlum da adam map'e girmemiş.
Dışarı çıkamıyorum ki.
Hocam sen silahı aldın mı silahı ilk yerden? Sil Sen değil ulan.
Aldım aldım.
Halik aldın mı sen silahı?
Tabancam var sadece o kadar. Bir şey alamıyorum ki.
Tamam oğlum. Çık oradan işte, çıkışı bul. Silahı eline
Abi airdrop
Arıyorum bir
alacaksın.
atılıyor.
saattir.
Taba bas, silahı eline al.
Silah elimde sıkabiliyorum zaten.
Tamam, dışarı çıkacaksın oradan işte. Takip et kapıları.
Abi adam var.
Ana. O ne hocam? Hocam inelim bir yerde, drive-by yok. Ulan zırhlı aracı da bıraktık. Hocam devam et. Dur dur dur. Hocam on foot inelim. on foot in. on foot in. Anın.
Abi hile bu. Patlayan şeyleri sıkıyor.
O ne hocam?
Düşmesini bekliyor şerefsizlik. Koş abi koş.
Hocam hile değil. Adam bildiğin. Hocam o neydi?
Bas abi bas.
Hocam o neydi? Hocam senin revolter. Hocam ben buldum neyle basacağımı. Geliyorum. Hocam bununla basacağım.
Aha çıktım dışarı, birini öldürdüm.
Abi vuruyor ama vuruyorum vuruyorum gel.
Geliyorum hocam benim. Bu mu adam? Vur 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 vur. Gel bu benim ha turuncu.
Görüyorum abi.
<laughs> Vur hocam.
Airdrop'u gördüm havada.
Adamı sıkıştırdım. Adamın zırhı. Hocam adamın aracı zırhlı. Hocam on foot inmemiz lazım, bilgin olsun. Arabayı direkt patlatıyor bak, inelim. Kim düştü lan? Gel bin.
Ben de
Gel bin gel bin gel bin. Bak senin bak.
arkaya bineceğim.
Hocam senin vicdanına tüküreyim, yemin ediyorum roleplay'deki gibisin. Bilmiyor mu?
Bilmiyor ki, bilmiyor.
Sağdan bin, sağdan bin oğlum. Ey seni gidi lanet olası, sağdan binsene.
Abi düşüyor düşüyor koş.
Tamam.
Herhalde bu noktada arabayla durunca patlıyor.
Düştü mü daha?
Havada.
Gördüm. Dur ana. Hocam illegal doktor buradaydı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum abi, çok botlu vardı.
<laughs> Bizi ghostlayıp buraya baskın atıyorlardı. Fadıl'ı kaçırdım, Fadıl'ı kaçırdım.
On foot inelim abi. İnelim abi inelim.
İneceğiz dur. Şurada ineceğiz. İn hocam. Hocam bunu envanter almanın bir taktiği vardır. Bir tuş vardı. Takım oluştur var lan. Onun.
Hile bu, uçuyor uçuyor hile ya.
Hile. Hile bu. Hocam takım oluşturma var bu arada, bir gelsene. Bak ekle diyorum.
Nasıl abi?
İsmini söyle. I D'ni ver.
Komikler abi aynı.
I D'ni biliyor musun?
Alt tuşuna bas.
Söyle I D'ni.
Nasıl bakıyoruz ki abi?
Hocam adam hile ya. Vicdanına tüküreyim.
I D e, herhalde yüz on üç, yok, bir üç yüz otuz üç dört yüz on bir.
O ne lan?
Geldi mi? Yok. Vallahi şu an solda takım kurdum WoW gibi.
Abi a, he, yanlış söylemişim. bir üç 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 dört sıfır sekiz.
Dur. bir üç üç bir üç üç.
dört sıfır sekiz.
Hah. Yo, hiçbir oyuncu bu I D'ye bağlı değil diyor. Allah Allah.
Abi taba basıyorum. Tab'daki I D değil mi ya?
Özel. Dur bakayım. Herkese açık tak.
Nasıl açtın abi? Ben aç.
Ha, takıma katıl de, yukarıdan J'ye bas. Herkese açık takıma katıl de. Beni bul oradan.
Abi nereden tutuyorsun ki?
Baba benim takımım yüz elli altı diyor. yüz elli altı numaraymış.
Hangi tuş abi?
J J.
Hangi?
Hocam adam hile bu arada. Hiçbir şey yapamazsın.
Bubble takımı mı?
Ha aynen. Gir bakayım.
Girdim abi, yoksun.
Tamam dur, bir şey geldi. Allah Allah. Oğlum senin I D'in ne?
Dur abi ben açıyorum ya takım.
Aç.
Açtım.
I D nereden baktın?
I D bir dakika abi, anlamıyorum ki şu an, dur. Ekle diyor. I D'nin ne abi, tava bas. Sağ yukarıda var. İsminin yanında.
Ha. yüz otuz üç otuz dört on bir. Sen bana daha çok söyledin lan. Senin ben matematik.
Bir daha söyle abi.
yüz otuz üç otuz dört on bir.
Evet.
Hah geldi.
Takıma baba ismini.
Bak.
He.
Oha yeşil olduk. Yürü lan. Hocam o adam hile, ne yapacağız ona? Hiçbir şey yapamayız ki.
Abi ona gitmek o zaman.
Ulan biz onu.
<laughs> Abi sol yukarıda profiller gözüküyor.
Gel gel. Gel. Yürü hocam. Hocam herkes oraya gidiyor da o adam hile yani. Gel bir daha bunlar ölürken belki vururuz onu uzaktan. Oha aracımız süper lan. Bol bol satış yapmak lazım hocam. Medkit bilmem ne. Dur gidiyorum drop'a direkt. Adam uçtu.
Almışlardır ya.
Almış da adam patlatıyor ya.
Abi şu maviyi vurak. At drive şeyi. Vur abi pita.
Tamam tamam tamam. Pit açacağım dur. Bu araba çok kıvrak.
At at pita pita. O ne abi, hileye bak.
Oha uçtu. O ne? <laughs> Turbo turbo turbo. <laughs> Gel.
Hile abi bu ya. Hepsi mi hile ya?
Hocam turbo.
Vur abi.
Hocam hile olan yerde.
Ona oy.
Baksana hocam ya, sal sal. Report cheating diyelim buna. Sal hocam bu sunucuyu. Bu ne ya? Adam hile abi.
Ben de yer gök yüklenmiyor, çıldıracağım.
Abi başka yere gidelim.